Size sadece şunu söylemek istiyorum. Yakında Pendik tam senlik.
Mesela benim kedimin adı ne? Naif Sultan Bal. Kapı çaldığı anda koştura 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 benden önce kapıya gidiyor. Naif, hayatta senin kapıdan bir arkadaşın mı geldi?
Sürekli gençlere yarınlardan, gelecekten falan bahsediyorlar. İşte gelecekte şöyle olacak, gelecekte böyle olacak. Ama aslında bugün yaşamanızı istedik çünkü bir daha genç olmayacaksınız. Bugün güzel bir şey yapalım, birlikte güzel eğlenelim istedik. Umarım belediye başkanı olduğumda bugünü daha çok yaşayacağız. Hep birlikte yaşayacağız, daha çok eğleneceğiz. Bizi Gençsel Dönüşüm'den takip etmeye devam edin. Bu programın ardı arkası kesilmeyecek. Teşekkür ederim, sağ olun.